Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Çözünürlük ve Çözünürlük Çarpımı iki S Testi Test iki ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda suda az çözünen bir tuzun çözünürlüğü çözünürken suya verdiği iyonların derişimlerinin zamanla değişimini gösteren grafik yukarıdaki gibidir. Buna göre bileşiğin formülü ve K Ç Ç değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar hepsini tek tek denemek lazım. A şıkkını deneyeyim, sonra doğru cevabı deneyeyim. A şıkkında eğer tuzun formülü X Y üç olduğunu kabul edersek, tuzun formülünün X Y üç olduğunu kabul edersek, hmm, hepsini denememize gerek yokmuş arkadaşlar. Niye? Çünkü şundan iki çarpı on üzeri eksi üç, şundan üç çarpı on üzeri eksi üç olarak vermiş. Yani X ile Y arasında oluşan herhangi bir bileşik. E, bu N olduğu için buraya N, buraya M gelecek. E, bunlar iyonlaştığı zaman X artı M oluşacak. Diğerinden ise Y eksi N oluşacak. Buradan X artı M'den oluşan miktar iki çarpı on üzeri eksi üç. Buradan oluşan miktar üç çarpı on üzeri eksi üçmüş. E, buradaki sayılar tam sayıya çevrilip katsayı olarak yazılır. Şu tuzun formülü de katsayı her zaman bir olacak çünkü iyonlaşmada. Dolayısıyla buradan da iyonlaşan miktarın on üzeri eksi üç molar olduğunu tespit edebiliriz. Buradan da K Ç Ç değerine geçiş yapalım. Yani tuzumuzun formülü arkadaşlar e, X iki Y üçtür. X iki Y üçtür tuzumuzun formülü. K Ç Ç'sini hesaplayacağız. iki çarpı on üzeri eksi üçün karesi çarpı üç çarpı on üzeri eksi üçün kübü diyeceğiz. üçün kübü yirmi yedi. yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz. on üzeri eksi altı, on üzeri eksi dokuz, on üzeri eksi on beş yapar. yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş de K Ç Ç değerini verir. İkinci soruda belli bir sıcaklıkta iki yüz mililitre saf suda en fazla sıfır virgül dört gram X C O üç katısı çözünebilmektedir. X C O üç katısı çözünebiliyormuş. X artı iki C O üç eksi iki ve bunun da K Ç Ç değeri bize verilmiş dört çarpı on üzeri eksi dört olarak. O zaman çözünürlüğünü buluruz. X'e X oluşur. dört çarpı on üzeri eksi dört eşittir X çarpı X'ten X eşittir iki çarpı on üzeri eksi iki molar çözünebiliyor. Molaritesini bulduğumuza göre kabın hacmi iki yüz mililitre olduğu için buradan mol sayısına geçiş yaparız. O da dört çarpı on üzeri eksi üç mol yapar. En fazla çözünen miktar sıfır virgül dört gram olduğuna göre molekül ağırlığı nedir deriz buradan. dört çarpı on üzeri eksi bir bölü dört çarpı on üzeri eksi üçten arkadaşlar yüz çıkar molekül ağırlığı. Bir tane X var, bir tane karbon var, üç tane oksijen var. Eşittir yüz dediğimizde M X değerini kırk olarak buluruz.
Üçüncü soruda yukarıda bazı tuzların çözünürlük çarpımları verilmiş. Buna göre bu tuzların eşit hacimli doymuş tuzlu çözeltilerinde brom iyon derişimleri arasındaki ilişki nedir? K Ç Ç değeri en büyük olanın brom iyon derişimi de en büyük olur diyecektim ama şurada iki tane varmış. Onun için hesaplayalım yani. Ee, şurada Y B R'de Y B R'yi hesaplasak yeterli olur. Çünkü şurada en az olacak. Ee, Y B R'de Y artı bir, B R eksi bir olduğu için x'e x kadar gelecek. Yani x kare eşittir dört çarpı on üzeri eksi sekizden x eşittir iki çarpı on üzeri eksi dört çıkacak. Burada iki çarpı on üzeri eksi dörttür. Yukarıda da X B R'yi de aynı şekilde yapacağız. Y B R yaptık, X B R yapacağız. X kare eşittir on altı çarpı on üzeri eksi on dörtten x eşittir dört çarpı on üzeri eksi yedi bulacağız. Şuraya baktığımızda da Z B R ikide ise arkadaşlar bu sefer iki tane brom var. Yani Z artı iki brom eksi bir değerlikli iki tane var. X kadar ayrışırsa x kadar iki x kadar oluşacak. X çarpı iki x'in karesi eşittir dört çarpı on üzeri eksi altı dediğimizde burası dört x küp yapar. X'ler dörtler birbirini götürür. X eşittir on üzeri eksi iki çıkar. En fazla da burada oldu. Yani normal olarak da K Ç Ç'lerden de söyleyebilirdik. K Ç Ç'si en büyük olan da brom iyon derişimi en büyük olacak yorumunu da yapabilirdik. üç iki bir şeklinde sıralanır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda X Y üç tuzunun sabit sıcaklıkta saf suda çözülmesiyle hazırlanan bir litre doymuş çözeltinin toplam iyon mol sayısı zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre X Y üç katısının aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü ve çözünürlük çarpımı değeri nedir? Toplamını vermiş bize. Yani X Y üçte X artı üç, Y eksi bir, Y'den üç tane. N mol buradan iyonlaşırsa N üç N mol oluşur. Dolayısıyla üç N mol eşittir dört çarpı on üzeri eksi dört. Toplam dört N mol oluşur ya. Nasıl topluyorsun ya? Buradan N eşittir on üzeri eksi dört mol çıkar. Yani burada on üzeri eksi dört mol ise burada da üç çarpı on üzeri eksi dört mol Y iyonu vardır. bir litre olduğu için bunlar molariteyi verir. O zaman molar çözünürlüğü dört, on üzeri eksi dörttür. Molar çözünürlüğünü tespit ettik. Şimdi K Ç Ç'sini tespit edelim. on üzeri eksi dört çarpı üç çarpı on üzeri eksi dördün kübü diyeceğiz. O da yirmi yedi yapar. on iki on altı yapar. yirmi yedi on üzeri eksi on altı yapar. Beşinci soruda belirli bir sıcaklıkta saf sudaki molar çözünürlüklere eşit olan magnezyum karbonat ve magnezyum florür tuzları için X kadar ayrışıyorsa X kadar X kadar.
X kadar ayrışırsa X kadar iki X kadar. Molar çözünürlüğü bu X. Bunlar aynıymış birbiriyle. Yargılarından hangileri doğrudur? Çözünürlük çarpımları eşit olmaz. Yukarıda zaten gözüküyor. Bunun K Ç Ç değeri X kare yapar. Bunun K Ç Ç değeri dört X küp yapar. Yanlıştır. Hangileri doğrudur? Karbonatla flor iyon derişimleri eşittir. O da yanlıştır. X'e iki X. Eşit hacimli su çözeltilerinde gram cinsinden çözünen madde miktarları farklıdır. Farklıdır. Molekül ağırlıkları farklı. Çözünen miktarlar aynı. Ee, eşit olan molar çözünürlükleri eşit olan çözünen miktarları soruyor zaten. X'leri soruyor. Çözünen miktarlar aynı molarite olarak e, bir litre alırsanız mol olarak aynı olur. O zaman gram miktarları farklı olur. Farklıdır ifadesi doğrudur. Altıncı soruda kalsiyum karbonat katısının oda sıcaklığında çözünürlük çarpımı vermiş. Buna göre oda sıcaklığında hazırlanmış bir litre sulu çözelti içerisinde en fazla kaç miligram kalsiyum karbonat vardır? Bu iyonları doğru bir şekilde yazabilmeyi öğrenirseniz sizin için iyi olur arkadaşlar. Buradan x kadar ayrışırsa x kadar x kadar oluşur. kırk dokuz çarpı on üzeri eksi on eşittir x çarpı x. X eşittir yedi çarpı on üzeri eksi beş. Molar çözünürlük yedi çarpı on üzeri eksi beş. bir litre olduğu için bu aynı zamanda mol olacak o zaman. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü kalsiyum karbonatın molekül ağırlığından yedi çarpı on üzeri eksi üç gram yapar. Bunu miligram sorduğuna göre bin ile çarparsak yedi miligram çözülmüştür. yedinci soruda suda az çözünen X Y iki tuzunun belirli bir sıcakta saf sudaki çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi dört olduğuna göre çözünürlük çarpımı nedir? X Y iki tuzu su içerisine atıldığı zaman X artı iki Y eksi bir şeklinde iyonlaşır. Şu ikiyi buraya aldım, bu biri buraya aldım. Birinci daima artı, ikinci daima eksi. Buradan da iki mol. Buradan çözünürlük iki çarpı on üzeri eksi dörtmüş. O zaman X iyonundan iki çarpı on üzeri eksi dört, Y iyonundan dört çarpı on üzeri eksi dört oluşur. K Ç Ç değeri iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı dört çarpı on üzeri eksi dördün karesi. Katsayılar üssü olarak etki ediyor. otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki çıkar. sekizinci soruda elli litre suya dört gram kalsiyum florür katısı atılıyor. Çözünürlük çarpımı verildiğine göre kaç gramı katı halde dibe çöker? Kalsiyum florür su içerisine atıldığında kalsiyum artı iki, iki tane flor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Buradan x kadar, buradan da iki x kadar oluşur. dört çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir x çarpı iki x'in karesi. Katsayısı iki olduğu için. Burası dört x küp yaptı. dörtler birbirini götürdü. X eşittir on üzeri eksi üç molar çıkar.
Molarite eşittir N bölü V'den elli litre olduğu için mol sayısı eşittir beş çarpı on üzeri eksi iki mol çıkar kalsiyum florürün. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Ee, gram miktarı buradan beş kere sekiz kırk, beş kere yedi otuz beş otuz dokuz, iki virgül kaydırdık. üç nokta dokuz gram çıkar. dört gram attık. üç nokta dokuz gramı çözündü. sıfır nokta bir gramı katı halde dibe çöktü. Dokuzuncu soruda yukarıdaki formülleri verilen katıların sabit sıcaklıkta doygun sulu çözeltileri hazırlanıyor. Tamam. Katıların saf sudaki çözünürlüklerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Burada x'e x oluşacak dedik. X kareden on üzeri eksi sekiz çıkar. Burada x'e iki x oluşacak dedik. dört x küp artık pratik hale getiriyoruz. dört x küp olduğu için dörtler birbirini götürür. Küp kökünü alırsak on üzeri eksi beş yapar. Burada da x'e iki x oluşacağı için burası da dört x küp yapar. dörtler birbirlerini götürür. X eşittir. Ee, yani çözünürlük eşittir on üzeri eksi dört yapar küp kökünü alırsak. üç iki bir şeklinde sıralanır. onuncu sorumuzda bir litrelik doygun baryum sülfat çözeltisinin yirmi beş derecede çözünürlüğü kaç ppm'dir? O zaman çözünen katı madde miktarını bulalım. Gram bölü çözeltinin ağırlığı, çözeltinin yoğunluğunda bir vermesi lazım. Tamam. O zaman baryum sülfattan işlemimize başladık. İyonlaşma denklemini yazdım. Bunu böyle yaza yaza siz de yazarsanız pratikleşirsiniz, artık ezberlersiniz de. X kadar ayrışırsa x kadar x kadar oluşur. on üzeri eksi on K Ç değeri x çarpı x. Karekökünü alırsam x eşittir on üzeri eksi beş. Çözünen miktar on üzeri eksi beş molar. Mol sayısı bir litre aldım. Mol sayısı on üzeri eksi beş mol. Çözünen miktarı. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı iki yüz otuz üç. Buradan da gram miktarı arkadaşlar iki yüz otuz üç çarpı on üzeri eksi beş gram çıktı. P P M'sini soruyor benden. iki yüz otuz üç on üzeri eksi beş gram bölü bölü bir litre bir kilogram gram yukarısı gram aşağısı da gram bölü on üzeri altı yapacak arkadaşlar. Şuradan gitti on üzeri üç kaldı. on üzeri üç gitti on üzeri eksi iki kaldı. Buradan da iki nokta otuz üç P P M yapar. Milyonda bir kısım. on birinci soruda sertlik derecesi bir olan suyun litresinde sekiz nokta dört gram miligram, sekiz nokta dört miligram magnezyum karbonat bulunmaktadır. Sertlik derecesi magnezyum ve kalsiyum iyonları suya sertlik verir. Bunlar zaten bize soruda verilir, verilir. İşte sertlik derecesi bir olan da bu kadar çözünüyormuş. Şimdi biz geçeriz bize sorulan soruya. Doygun magnezyum karbonat çözeltisinin sertlik derecesi on olduğuna göre magnezyum karbonat tuzunun çözünürlük çarpımı nedir? Sertlik derecesi on ne demektir arkadaşlar? Sertlik derecesi bir de sekiz nokta dört miligram çözünüyor demektir. Sertlik derecesi on olduğunda seksen dört miligram magnezyum karbonat çözünüyor demektir.
O zaman mol sayısı eşittir. Miligramı grama çevirdiğim zaman on üzeri eksi üç yapar. Bölü magnezyum karbonatın molekül ağırlığından çözünen miktarı on üzeri eksi üç moldür. Ee, on olduğuna göre ve bir litre aldık. O zaman on üzeri eksi üç molar olur. Magnezyum karbonat, magnezyum artı iki, karbonat eksi iki şeklinde ayrıldı. on üzeri eksi üç molarlık bir iyonlaşma olursa on üzeri eksi üç molar, on üzeri eksi üç molar oluşur. K Ç Ç değeri eşittir. on üzeri eksi üç çarpı on üzeri eksi üçten on üzeri eksi altı çıkar. on iki soruda doymuş kurşun iki sülfür çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar saf su ekleniyor. Niceliği için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? P B S için K Ç Ç'nin sayısal değeri değişmez arkadaşlar. Çünkü sadece sıcaklık değiştirir onun sayısal değerini. P B S'nin çözünürlüğü aynı sıcaklıkta bir miktar doymuş çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar ekleniyor. Katısıyla dengede olacak o zaman. Molarite eşittir N bölü V'de su ilave edince hacim artar ama dipte katı olduğu için katı çözülmeye devam eder. Molarite değişmez. O zaman molar çözünürlük değişmez. P B S'nin çözünürlüğü değişmez. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.